Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere İkitelli Organize Sanayi Bölgesi Güngören Bağcılar Sanayi Sitesi'nde yer alan Genç Torna Şaft Balans Servisine konuk olduk. Ve firmamızın kurucu ortaklarından Sayın Yunus Çiçek ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar.
Merhabalar.
Yunus Bey, e, burada sanayide bulunmak bizler için çok farklı. Çünkü bütün yükü çeken sizler burada bizlere en iyi, en güzel hizmeti sunmak için varsınız.
Evet. Evet, e, elimizden geldiği kadarıyla kaliteli işçilik, kaliteli bir sunum yapmak istiyoruz. Yani e, müşterimize daha iyi bir hizmet vermek için buradayız.
Süper. Burada tabii ki tüm bu güzel düşüncelerle birlikte iki bin yılında başlayan koşturmaca, iki bin değil mi?
Evet, iki bin yılından beri, yani iki, on iki yılından beri, yani on yedi yıldır bu işi yapıyoruz.
on iki yılında. Süper.
on yedi yıllık tecrübeye sahibiz.
Ve o tecrübe konuklarla buluşuyor galiba.
Ve aynen, aynen öyle, evet.
Peki bu verdiğiniz hizmetler neler Yunus Bey?
Biz e, daha çok e, şaft üzerine ağırlıklı, genel olarak bütün e, şaft araç üzerine, bütün şaft olarak ve kovan, dingil ve daha çok piyasa işi üzerine çalışıyoruz biz.
Hı hı.
E,
Her tür arabada var mıyız?
her tür araba, her tür arabada yokuz. Önden çekiş arabada zaten şaft yok. Gerekli çift çeker arabalarda, yani arkadan çeker arabada şaft vardır. Ve biraz daha şafta iddialıyız ve şaftı, şaft olarak e, işimize devam ediyoruz.
Peki bizler, yani şimdi biz tabii ki nihai müşteriler diyeceğim, konuklar diyeceğim.
Evet.
Yani e, sizleri tercih ederken gerçekten zorlanıyoruz. Acaba diyoruz ki doğru adreste miyiz gibi gibi bir sürü sorular oluyor.
Bizi, bizi tercih edenler kesinlikle kafasında hiçbir soru işareti kalmasın. Gelecekleri en güvenilir ve en kaliteli geleceklerine hiç kimsenin şüphesi olmasın. Çünkü kullandığımız bütün parçalar şu anda Türkiye'de kullanılan en sağlam ve en güvenilir parçaları kullanıyoruz.
Değil mi? Bir bu kullandığımız muhteşem dünya malı firmaların e, garantisi var.
Tabii ki. Evet.
Ayrıca Genç Torna'nın bizlere sunduğu keyifli hizmetle bu noktalanıyor galiba.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Ve kaliteli ve, ve garantili bir iş sunduğumuz için de hiçbir müşterimizin kafasında soru işareti kalmıyor.
Süper. Burada işin başında bizzat siz varsınız sevgili Latif Koçal ortağımızla birlikte omuz omuza bir birliktelik söz konusu.
Evet. Aynen öyle.
Kaçlar, kaç arası alıyoruz bu hizmeti?
Ee, Sabah sekiz ile akşam yedi arası. İşte tabii iş açığız ve iş olursa da mesaide, tabii mesaide onlar uzuyor da.
Açığız. Uzuyor. Evet Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, İkitelli Organize Sanayi Bölgesi Bağcılar Güngören Sanayi Sitesi'nden Genç Torna Şaft Balans Servisine teşekkür ederek ayrılıyor. Başarılarının daim olmasını dileyerek sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.